Güzey Kardeşler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yanımızda Leyla ve Beya kuzenlerimiz var. Ve bugün size kuzenlerimizi tanıtacağız.
Evet.
Şimdi arkadaşlar önce kimden başlayalım? Leyla mı Beya mı? Tamam. Leyla.
Sonra Sofia'dan bahset, sonra benden de bahset.
Olur tamam kabul. Şimdi Leyla'dan başlıyoruz. Leyla kendini tanıt. Yaşını söyle. Adını bir yine daha söyle ve bize kendini tanıt.
Tamam. Ben 5 yaşındayım. Sonra diğer ismini mi söyleyeyim?
İki ismini de söyle.
Bir daha bir de ya.
Evet. Leyla kendisini tanıttı. Yaşını söyledi. Adlarını söyledi. Leyla Gaya.
Şimdi ben.
Ve soyadın ne Leyla?
Daya. Soyadı Leyla.
Leyla. Tamam. Şimdi B'ye geçelim.
Benim yazım 4.
Adın?
Adım da Eya, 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 Bela ve de Leyla.
Ela ile Beatrice Lea. Bu da benim küçük kuzenim. Burada da büyük kuzenimiz var kardeşimiz.
Hayır, bu benim. Bak bu saat soru.
Şimdi arkadaşlar biz size...
Sıra bende, sıra bende.
Hayır hayır biz seni tanıttık ya ilk videomuzda. Şimdi bir dakika.
Sofia.
Arkadaşlar yanımızda bizim kuzenlerimiz var. Biz size kuzenlerimizi tanıttık.
Hayır ben tanıtmış. Benim adım, ben 5 yaşındayım. Evet. Ben
Evet arkadaşlar şimdi yanımızda kuzenlerimiz var ve ne yapacağımız diye düşünürken böyle gel azıcık buraya. Şimdi arkadaşlar ben düşünüyorum, bildiğiniz gibi biz böyle kuzenlerime çok video çekiyoruz. Ama hiç dans videosu çekmedik.
Neden dans videosu çekmedik?
Bilmiyorum. Çekelim.
Evet.
Ama bugün çekemeyiz çünkü biz daha YouTube'u yeni kullanmayı öğrendik arkadaşlar.
Evet. Ay pardon, bir şey düştü.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar neyse. Şimdi Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bu arada biz akşam bugün Leyla kuzenim bizde kalıyor ve biz kız partisi yapacağız.
Evet.
Kaan ve B kendileri oynarken. Ve o sırada sizinle yine video çekeceğiz. Yani arkadaşlar kanalımıza abone olup, hadi Leyla 3 deyince söyleyeceğiz.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atıp ve zili açmayı unutmayın.
Buraya. Unutmayın.
Bir sonraki videomuza, onu biz Kaan'a söylüyoruz, özür dilerim. 1, 2, 3. Bir sonraki videomuza kadar Güzey kardeşlerle kalın. Hoşça kalın. Leyla el salla.
Fufi'yi de sayıyorsun. Hoşçakalın.